Hoca ciri avan ferşi avan sanata dirêj hoca avan çapış hebû.
Bu kitab niye kitab niye? Demir kuyu bu.
Hoca ciri avan ferşi avan sanata dirêj hoca avan çapış hebû.
Bu kitab niye kitab niye? Demir kuyu bu.
Demir kuyu bu.
Bugün Silvan Belediyesi olarak Tarımova denilen bölgemize geldik, dolaştık. Birlikte çok güzel yerler keşfettik, yeni yerler keşfettik. Da burada bir çağrı da yapmak istiyoruz. Kültür ve Turizm Bakanımızı ve diğer bütün e, kültür ve turizmle uğraşan bütün insanları buraları gezmeye, görmeye ve sahiplenmeye çağırıyoruz. Keşfedilmemiş yerlerimiz var, keşfi bekleyen yerlerimiz var. Biz bugün çok e, derinlikli de olmasa üstten bir keşif yapmaya çalıştık. Herkesi burada gerçekten bu keşfi yapmaya, bu doğayla bütünleşmeye, tarihle bütünleşmeye çağırıyoruz. İnanın bana Ergani, hatta çok iddialıyız. Göbekli Tepe kadar eski bir tarihi yapılar var ve sahiplenmesi gereken, belki de tarihi tekrar tekrar yorumlayacak yapılar var. Herkesi buraya davet ediyoruz.